Anlatmış olduğum usulü bir örnekle anlatmak istiyorum sizlere. Örneğin önümde şu an bir tefsir kitabı var kıymetli dostlar. Bu kitapta konuların bir sistematik içerisinde anlatıldığını görüyoruz. Bakın ünite ünite, 5. ünite, 6. ünite diye gidiyor. 10 ünitede bakın bu konuyu tefsir alanındaki tüm konuları bitirmiş oluyor. Bizler ne yapacağız peki? Bizler kıymetli dostlar aynı şekilde birinci konudan hareketle bakın. Bizler de ne yapmış olduk? Buraya soruları bu düzen içerisinde ele almış olduk. Yani diyeceğiz ki size arkadaşlar, konuları nasıl ki sırasıyla bitiriyoruz. Bizler de çıkmış ve kendi hazırlamış olduğumuz sorularla bu insicamdan hareketle sizlere böyle bir seyri yapmayı planlıyoruz. Tabi bu çıkmış soru serilerimizde bizlere katacak en önemli kazanım, buradan elde edeceğimiz en önemli kazanım incelemiş olduğumuz şıklar olacak arkadaşlar. Sadece doğru cevabı bulmakla değil, aynı zamanda diğer cevapların neden yanlış olduğunu ve o cevapların açıklanmasını da inşallah bu serimizde göreceğiz. Tabii ilk önce tefsir dersimizden başlayacağız. Çünkü gerek DHBT gerekse DKAB sınavında kıymetli dostlar en çok soru çıkan kısımlardan biri burası. Geçen DHBT sınavında toplamda 7 soru görüyoruz Kur'an bilgisiyle beraber. DİKAB'ta ise kıymetli dostlar bu alanla ilgili 9 sorunun çıktığını görüyoruz. İnşallah ilk çalışmamız tefsirden olacaktır.